Eşit hacimli ve birbirine yapışık olmayan X ve Y cisimleri öz kütlesi D sıvı olan bir sıvıda şekildeki gibi dengede kalmaktadır. X cisminin öz kütlesi dx, Y cisminin öz kütlesi dy olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Bakın birbirine yapışık değiller. Dolayısıyla X cisminin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden büyük olabilir. X cisminin öz kütlesi sıvının öz kütlesine eşit olabilir. Eğer X cisminin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden küçük olsa zaten yüzeye çıkardı. Y cisminin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden küçük. Aynı şekilde Y cisminin öz kütlesi sıvının öz kütlesine eşit olabilir. Şimdi şıklara bakalım. X cisminin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden büyüktür olabilir. Sıvının öz kütlesi Y cisminin öz kütlesinden büyüktür olabilir. X Y'ye eşit olabilir. Sıvının öz kütlesi X'e eşit olabilir. Ama sıvının öz kütlesi X'in öz kütlesinden büyük olamaz. Bu durumda X cismi yüzeye çıkar. Dolayısıyla cevap E şıkkı.